Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekiyoruz ama ilk başta sizin giyinmeniz gerek. Ya öf, gerçekten giyinmek istemiyoruz. Yapacak bir şey yok çocuklar yani. Bunlar da yeni huyu bu sefer. Giyinmek istemiyoruz. Giyinmek istemiyoruz. Yok öyle bir şey. Hadi aşkım sen de giy bak, çocuklar giyindi sen kaldın. Kızın daha saçını kurutacağım. Kızım ne bu halin? Gerçekten inanamıyorum size ya. Aşkım ne var, birazcık eğlendik yani. Hı hı, gördük biraz canınızı. Hadi hadi. Çocuklar hadi. Evet hadi bakalım şimdi ben... Hmm, kızım. Uyuturum, siz de aşağı yemeğe iniyorsunuz. Açsınızdır herhalde. Aşağı yemeğe iniyorsunuz. Ben de birazdan geleceğim. Tamam mı? Tamam anne. Çocuklar sana emanet. Tamam. Hadi bakalım aşağı. Ay oğlum. Biz de inelim mi? İnelim mi? Hı? Gel. Hadi çocuklar hadi geçin bakalım. Baba daha hiç kimse gelmemiş. Çünkü ilk biz geldik. Daha çok erken. Yemeğin başlamasına bir saat var. Önceden alalım. İyi olur. Baba ama haksızlık değil. Üf, baba. Ya bir büyüye geçelim. Bence annem burayı ister. Buraya geçelim. İyi tamam hadi. Alın istediklerinizi. Evet. Kavatım buydu koyduk. Aa, çok güzel yapmışım. Çok, çok güzel değil mi ama? Çok güzel. Değil mi? Annem nerede kaldı ya? Geldim. Allah Allah. Dur kızım ben oraya geçeyim. Kardeşinize de sandalye alsaydınız. Her neyse deyin.
Tamam. Sonra böyle. Bundan yiyin. Şunlardan da yiyelim. Tamam, hazır. Hadi gidelim. Hadi gelin, hadi hadi çocuklar. Aa bak çocuğun şey kalmış burada. Hadi gelin bakalım. Hadi herkes odasına, herkes yatağına. Hadi. Geç oğlum. Hani biz biraz burada oturacağız. Tamam kızım, istediğiniz gibi. Telefonları da alabilirsiniz bu arada. Teşekkürler. Rica ederim. Ben de biraz güneş kremi süreyim. Çocukların odasına bakayım ben toplumu. İyi ya, idare eder. Ben de biraz yatayım bari. Ay. Ay havada bayağı soğudu ya sanki. Böyle kalsın. Aşkım hadi üstüne sen bir şey giy. Allah Allah. Böyle olmaz. Giy, hani pijama almıştın sen. Hani nerede? Burada aşkım, sakin ol. Tam böyle uyu. Yatağa pis pis girme. Tamam. Ya subhanallah. Hmm, benim biraz uykum geldi. Benim de gelmedi değil açıkçası. Anne bizim biraz uykumuz geldi. Tamam çocuklar, gelin sizi yatırayım. Alayım telefonları. Hadi geçin bakalım yataklarınıza. Hadi. Ben size bir masal okuyayım da keyfiniz yerine gelsin. Buradaki masal var mıydı? Yok. Burada masal. Burada burası da boştu. Hı. Bir varmış, bir yokmuş. İki tane kardeş varmış. İkisi geceleri masal dinlemeden hiç uyuyamıyormuş. Ve böyle bitmiş. Evet, çocuklar da uyuduğuna göre ben de birazcık uyuyayım. Eee, ee, ee.
Ne oldu kızım? Ne oldu gülüm? Ee, e, e, e. Piş, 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 piş. Ne oldu aşkım? Hadi uyuyalım hadi. Hadi. Ee. Ay dur. Ee. Anne ya, kardeşimi sustur. Tamam kızım, bir saniye. Emzik istiyor sanırım. Bir saniye kızım. Ee, ya anne kardeşimi sustur. Tamam. Kolay değil. Ne yapayım ya? Oğlum oğlum sessiz ol bak. Gel bezini değiştir ben senin. Hı. E, bu da kirli. Şuraya koyayım. Gel bak, bunu da değiştirdim. Hadi iç bakalım. Heh, gel. Heh, oh be, sustu. Bak ayıcık. Aa, uyudu. Oh. Bugün de bana uyku yok ya. Ah. Her neyse, ben de yüzüme şunu bir süreyim. Tamam. Ah, uyuyabilirim. Ah. Günaydın. Günaydın aşkım. Gel çocukları uyandıralım. Çocuklar hadi uyanın. Öf, çocuklar hadi. Üf anne ya. Ne? Uyanın. Yatağınızı toplayın ama. Tamam. Topladık. Biz de toparlayalım o zaman. Tamam. Ay çok iyi oldu. Ha, anne ya, canım abur cubur çekiyor da yiyebilir miyim? Tabii ki de yiyebilirsin. Buradakilerden yemek istiyorum ben. Ben bizim odadakilerden. <gasps> Cips çok canım çekti. Bundan canım çok çekti. Hmm, ne güzel jelibon. Benimki acılı. Ay yandım. Jelibon yiyeceğim. Demek ki bu sade. Hmm, gel bunu yiyelim ikimiz de. Çocukların hepsini bitirmeyin olur mu? Çok zararlı hepsi. Tamam anne.
Ya oha ya, hepsini bitirdin. Hepsini bitiren, bitirdin diyen kıza bak. Ondan sen yedi, ben yiyeceğim. Ay, ay yiyemedim ben bunu ya. Ay, anne şey biz yanlışlıkla hepsini bitirdik de. Ne? Kızım ne yaptın oğlum? Ya çocuklar ya. Öf. Yok bir daha size abur cubur. Dört gün, iki gün boyunca. Zaten iki günümüz kaldı. İki gün sonra gidiyoruz geri. İkinci günde üç günümüz kaldı. İki günüm evet. İki günümüz kaldı. Subhanallah ya. Biraz da yok abur cubur. Anne. Ne, ne anne ne anne. Ay kıyamam ama her neyse işte öf. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi havuza girebilir miyiz? Girmek istiyor musunuz gerçekten? Evet çok. Ben girmeyeceğim. Ben de girmeyeceğim. Ben giyeceğim. Ben de giyeceğim. Tamam ama üf, başınıza durmam gerek ben benim için. Ben çocuğa bakacağım aşkım. Sen dur. Yok sen dur. Hey tamam hadi üstünüzü giyinin siz. Ya ben dur bekle. Çocuklar ya hadi hazır mısınız? Her zaman olmadığı kadar hazırız. Beni bekleyin bari üstüme bir şeyler giyineyim böyle çıkmayayım. Hmm. Şunu giydim. Ee, aşkım o benim. Aa, pardon. Bunu giyeceğim işte hadi. Ben rahatım böyle ya. Hadi çocuklar hadi. Hadi çıkıyoruz. Aşkım sen evde misin? Yani otelde, odada mısın? Ben buradayım merak etme. Tamam. Hadi. Hani ben burada bir şeyler gördüm de buradan bir şeyler alabilir miyiz? Alın çocuklar. Oley! Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Ay tamam. Hadi gelin. Kapat burayı da biri görecek. Valla ben burada oturacağım sadece, haberiniz olsun. Gözüm de burada kalmış zaten. Tamam. Hayır hayır oraya girmek yok. Tamam anne biz buradayız.
Buradayız. Geliyorum ben de. Ay ne güzel, her yeri bunlar kapladı. Çok güzel. Ben de gideceğim. Merhaba. Merhaba. Kızım gel sen boş ver. Gel biz burada yüzek. <sighs> Bir saat sonra. Hey, hadi gidelim artık, çok sıkıldım ben. Hadi gidelim. Anne hadi gidelim. Ah, bence de gidelim ya. Yandım ben, baksanıza bana. Hadi. Tık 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 tık. Üf. Gir. Çocuklar ıpıslak, ıp ıslak. Ben size demedim. Gelin buraya. Ay anne biraz yavaş ol. Bir metre uzaktan tutuyorum da ne kadar yavaş olayım acaba? Tamam anne ya, bir şey demedik. Yeter bu kadar size, gerçekten yeter ya. Kızımın saçının hali ne? Çıkarın şunu, kuru bir şeyler giyin. Çıldıracağım şimdi. Üf. Gerçekten üf. Hadi yatıyorsunuz hemen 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 yatıyorsunuz. Telefon telefon da var size. Var mı? Var. Oynayın azıcık, ısının en azından. Beni de keyfimden bozdular ya. Üf, yatıyordum ne güzel. Şu anda yatasım geldi. Kızım bir, benim telefonumu ben alabilir miyim? Kendi telefonunuza bakın olur mu? Ben şurada azıcık oturacağım. Şurada. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videoyu böyle beğendiyseniz, bir günlük vlog çekmiştim bu arada. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok severim. Görüşmek üzere. Bye bye.
하얀 꽃잎처럼 날아가 잡히지 않는 것은 너니까. 살랑살랑 부는.